Çorum'un Sungurlu ilçesindeki müzik markete 2 hafta içerisinde iki kez pompalı tüfek ve tabancayla ateş açılması olayı ile ilgili 8 kişi gözaltına alındı. Saldırı anları iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Olay 16 Mart'ta Sungurlu ilçesi Profesör Doktor Necmettin Erbakan Caddesi'nde meydana geldi. Bir otomobil ile müzik market önüne gelen kişiler pompalı tüfek ve tabanca ile peş peşe iş yerine ateş açtıktan sonra kaçtı. Müzik markette hasar oluşurken iş yeri sahibi S.Ç.'nin şikayeti üzerine soruşturma başlatıldı. Aynı müzik market bir hafta önce de kurşunlandı. Çorum İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince kurulan ekip şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı. Polis olayla ilgili 8 kişiyi gözaltına aldı. Bu kişilerin ev ve iş yerlerinde yapılan aramalarda 3 adet pompalı tüfek ve tüfeklere ait 27 adet fişek ile 33 adet tabanca mermisi ele geçirildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.